Murat Ağırel, kamu bankalarının kredilerini pandemi fırsatçıları yağmaladı. Salgın döneminde hatırlarsanız 3 kamu bankası ilave istihdam sağlama potansiyeli olan firmalara uzun vadeli işletme kredisi kullandırılmasına yönelik 4 yeni ürünü hayata geçirdi. Hazırlanan paketlerin içeriğinden birisi istihdam odaklı destek paketi yani İSTOD'tu. Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıflar Bankası tarafından 31 Ekim 2019 tarihinde ilave istihdam sağlama potansiyeli olan firmalara uzun vadeli ve düşük maliyetli işletme kredisi kullandırılmasına yönelik yeni imkanlar hayata geçirildi. Buna göre firmalara 2 yıla varan ana para ödemesiz dönemli, 5 yıla kadar vadeli, uygun koşullarda düşük maliyetli ve uzun vadeli işletme kredisi kullandırılmasına yönelik krediler verilecekti. Bu krediler imalat sektörü, hizmet sektörü, devam eden konut projeleri ve yurt dışı müteahhitlik sektörü kapsamı içerisinde kullandırılmıştı. Bunun alt şartları da var. En az 10 çalışanı olan ve 3 ay içinde en az 5 kişi ilave istihdam artışını ve istihdam artışının kredi vadesi boyunca korunmasını taahhüt eden müşterilere bu paralar verilmiş. Ancak gelin görün ki amaçlanan olmamış. Sayıştay'ın bu bankalara yönelik inceleme raporlarını okudum. İnanılmaz şeyler var. Yapılan işlemler karşısında iktidar üyelerinin bir bölümünün bile haberinin olmadığını düşünüyorum. Anlatayım. Birincisi, bu paketin ana odak noktası ilave istihdamın sağlanması olarak öngörülmüş. Çalışan sayısı artsın, işsizlik azalsın istenmiş. Sadece Vakıfbank üzerinden düşük faiz, ödemesiz dönem ve benzeri avantajlar sağlayan kredi paketi yürürlükte olduğu süre içerisinde 6.000 müşteriye toplam 13 milyar 222 milyon 599 bin TL kredi kullandırılmış. Sayıştay'da denetim için ilave istihdam sözü karşılığı verilen 1 milyon TL ve üzeri kredilere ilişkin inceleme yapmış. 1 milyon TL ve üzeri kullandırılan 2433 kredi karşılığında toplam 4.8 milyar TL kredi kullandırılmış. Firmalar bu kredi karşılığında yaklaşık 40 bin çalışanlık ilave istihdam sağlayacaklarını ve kredi vadesi boyunca ulaşılan yeni istihdam seviyesini koruyacaklarını taahhüt etmişler. Sonuç sizce ne olmuş? Tam bir skandal. Parayı alanlar istihdama harcamadığı gibi çalışanları işten çıkarmış. Ayrıntısı şöyle. Yapılan incelemede verilen taahhüdün sadece %26.84'ü yerine getirilmiş. Yerine getirilemeyen ilave istihdam sayısı %73.16 olarak gerçekleşmiş. 29.209 kişi. Sözleşme gereği eksik istihdam karşılığı 33.2 milyon TL ceza ise uygulanması gerekirken o da uygulanmamış. Yani işin özü istihdamın artırılması ve işsizliğin azaltılması amacıyla çıkarılan istihdam odaklı işletme kredisi kapsamında verilen ilave istihdam taahhütleri %73.16 sapmayla uygulanmış.
Bu sadece Vakıfbank'taki vaziyetti. Peki Ziraat Bankası'nda durum nedir? Bankanın kullandırmış olduğu kredilerin incelenmesinde istihdam odaklı işletme kredisi finansman paketi kapsamında Ekim 2019, Ekim 2020 döneminde toplam 9237 adet firmaya 9,5 milyar TL kredi kullandırılmış. 13 milyar TL Vakıfbank artı 9,5 milyar TL Ziraat Bankası. Söz konusu kredilerle ilgili olarak banka yetkilileriyle yapılan görüşmelerde ilave istihdam sağlanması ve bu ilave istihdamın kredi vadesi boyunca korunmasına ilişkin şartların takip edilmediği de anlaşılmış. Taahhütlerini yerine getirmeyen, getiremeyen müşterilere yansıtılması öngörülen ilave komisyonların yansıtılmadığı ifade edilmiş. Bu kapsamda 3900 müşteriden toplam 60 milyon Türk lirası cezai faiz alacağı doğmuş ancak müşterilerden herhangi bir tahsilat sağlanmamış. Bir de işe devam destek paketi var. Bu da kamu bankalarındaki istihdam odaklı destek paketinden ayrı bir uygulama olarak açılmış. Paketin amacı bir yandan salgının ekonomik etkisinin bertaraf edilmesi, diğer yandan işsizlik sayısının artışının da önüne geçmek olduğu açıklanmış. Bu amaçla da 53.414 müşteriye toplam 44,5 milyar TL kredi kullandırılmış. Toplam ne oldu? 13 milyar TL Vakıfbank artı 9,5 milyar TL artı 44,5 milyar TL Ziraat Bankası. Fakat Sayıştay görmüş ki bu krediyi çekenler parayı istihdam için kullanmamış. Dahası kamu bankaları bu kredilerin nasıl kullanıldığını denetlememiş. Krediyi alanlar parayı daha görmeden diğer bankalardaki kredi borcunu ödemek için kullanmış. Haliyle istihdam filan da artmamış. Sayıştay, işe devam destek kredisine yönelik 10 milyon TL ve üzeri kredi kullanan 419 müşteriyi rastgele seçip incelemiş. 10 Mart 2021 tarihi itibarıyla da kredi vadesi boyunca Şubat 2020 dönemine ait istihdam sayılarının korunmasına yönelik 26 firmada hiçbir kontrol yapılmadığı anlaşılmış. Daha skandalı istihdam olsun diye verilen kredilerin ardından kontrol edilen 120 firmada ise 11.489 istihdam kaybı yaşandığı görülmüş. Sayıştay incelemesinin sonucunda belirtmiş. Halihazırda vadesi devam eden kredilerle ilgili belirlenen şartların kontrolü şubelere bırakılmış ancak şubelerin bu kontrolleri yapacak altyapısının bulunmadığı tespit edilmiştir. Sonuç olarak ne oldu? Kamu bankaları aracılığıyla 67 milyar TL istihdam yaratılsın diye dağıtılırken bu para istihdam için kullanılmadığı gibi insanlar işten çıkarılmış, kredilerin takibi yapılmamış, kesilmesi gereken cezalar kesilmemiş. İstihdam sağlayacağım, işçi çıkarmayacağım, yatırım yapacağım diye söz vererek kredi alanlar kredi tutarını aldığı gibi başka işlerde kullanmış ve işçilerini zor dönemde işten çıkarmış. Vatandaşın parasını cebinden alıp bir anda pof diye ortalıktan yok etmişler. Bakın bu yolsuzluktur. Murat Ağırel.